Yani şimdi şöyle bir durum var. Aslında şimdi öylesine bombardımanlara tabi kalıyoruz ki. Yani böyle başarı aman aman Sabah Erhan Hoca da anlattı ya. Yani böyle başarılı olan insanlar üstün insanlar. Onlar apayrı. Onlar diğer girişimcilerden, diğer insanlardan çok çok farklı. Yani işte Steve Jobs, efendim Bill Gates, ya onlar muazzam insanlar. Onlar işte onlar zaten genetiğinde, kanlarında varmış falan. Acayip adamlar gibi bir hava yaratılıyor. Oysa ki yalan. Neden yalan? Şundan dolayı yalan. Bakıldığı zaman, onların biyografileri incelendiği zaman aslında yaşadıkları dönemin, yaşadıkları ortamın imkanları sunulmuş. Ya aileden gelmiş, ya bulundukları, işte okudukları okul, yani Bill Gates'in örneğin annesinin yönlendirmesi var. Yine baktığımız zaman kaydolduğu okulda bir bilgisayar kulübü oluşturuluyor. Oraya yardımlar efendim yapılıyor. O para ailelerden toplanıyor gibi gibi. Ondan sonra adım adım gidiyor, üniversiteye gidiyor, Harvard'a gidiyor vesaire filan. Sonra topladığımız zaman, baktığımız zaman bu insanlara tamam bir cevher var. Yani bu insanlar, yani onun gibi birçok insan var o dönemde. O bilgisayarla tanışan, daha birçok okulda yokken, birçok okul kulübünde bilgisayar yokken ya da bilgisayar kulübü yokken böylesine kulüplerin olması tabii büyük bir avantaj. Yani yönlendirme önemli. Sonra bakılıyor ki o insanların hayatlarına baktığımız zaman sürekli kafa yorarak, sürekli mesai yaparak 10.000 saat kuralı diye bir şey var. Yani 10.000 saat ne? Bir işte siz eğer 10.000 saat çalışıyorsanız o işte, evet.
İşte odaklanma problemi. Hepimiz.
Yani orada artık ne oluyor?
Bende de var.
İşte ustalaşma, ustalık dönemi oluyor. Yani onun için işin başında yeni yeni olması, işte mesela bu anlamda çok genç ya da işte hata yapma olasılığı çok çok fazla ilk girişim yıllarında. Şimdi bir de mesela bir başarı, işte Steve Jobs'un hayatına baktığımız zaman, yani hep böyle işte şu anda adlarını söyleyebileceğimiz, ürünlerini kullandığımız markalara baktığımız zaman işin böyle bir yanı da var.